Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cin biber turşu tarifiyle geldim. Acı severler için gerçekten mükemmel bir tarif. Mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifim için cin biberleri ayıkladıktan sonra birkaç suda temizce yıkadım. Daha sonra temiz ve kuru kavanozlarıma dolduruyorum. Bu arada kapaklarını kaynatıyorum. Kapaklarını kaynattıktan sonra kullanmanızı öneriyorum. Hemen bu şekilde kavanozlara dolduruyorum. Hemen 3 tane kavanoz doldu. Bu arada yarım kilo kadar kullandım. Üzerine yarım yemek kaşığından biraz daha fazla olacak şekilde tuzumu ekliyorum. Bu tarz tariflerde kaya tuzu veya kaynak tuzu kullanmanızı öneriyorum. Sofra tuzu kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. Eğer sofra tuzu kullanırsanız erime yapacaktır ve bozulma yapacaktır. Hemen üzerlerine birkaç diş sarımsak ekliyorum. Sizler daha az veya daha çok kullanabilirsiniz sarımsağı. Hemen bu şekilde yarım çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde üzüm sirkesi kullanıyorum. Dilediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Hemen bütün kavanozların üzerine yarım çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde sirke ekliyorum. Tabi isterseniz bu tarifi büyük kavanozlarda da ayarlayabilirsiniz. Hemen bu şekilde üzerlerini doldurduktan sonra kaynatmış olduğum kapaklarımı kuruladıktan sonra üzerine direkt kaynar su ekleyeceğim. Ocaktan fokur fokur kaynayan suyu alacağım ve direkt biberlerimin üzerine döktükten sonra kapağını kapatacağım. Bu şekilde vakumlama işlemi yapacağım. Gerçekten çıtır çıtır çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu şekilde tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen kapaklarımı kuruttuktan sonra kavanozlarımın üzerine kaynar su ekliyorum. Ağız kısmına gelinceye kadar kaynar suyu ekledikten sonra bir bıçak yardımı ile kenarlarından havasını almayı unutmayın. Videoda görüldüğü gibi havasını aldıktan sonra biraz daha kaynar su eklemesi yaptıktan sonra kapağınızın ağzını sıkıca kapatabilirsiniz. Kapağı kapattıktan sonra şöyle bir salladıktan sonra ters çevirin. Bu şekilde 3 ila 5 gün arası bekledikten sonra turşunuz hazırdır. İsterseniz hemen tüketebilirsiniz. İsterseniz aylarca da saklayabilirsiniz. Karanlık, serin ve güneş görmeyen bir yerde olması gerekiyor. Hemen bu şekilde bıçakla havasını aldıktan sonra azalan kaynar sudan tekrar üzerlerine ekledim. Hemen kapağını kapatacağım. Kapak kapatırken dikkat etmeniz gereken, kapağı üzerine koyduğunuz anda direkt çevirmeyin. Kapağı üzerine koyduktan sonra 2 veya 3 geri yaptıktan sonra bir ileri yaparsanız bu şekilde kapaklar bozulmayacaktır ve güzel bir şekilde tutacaktır. Hemen bu şekilde hepsini hazırladım. Daha sonra şöyle bir karıştırdıktan sonra ters çeviriyorum.
Ben 3 gün kadar beklettim. Sizler dilediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Hemen bu şekilde ters çeviriyorum. İsterseniz üzerini kapatabilirsiniz. Ben temiz bir havlu ile kapattım. O şekilde 3 gün kadar beklettim. Daha sonra hemen sizlere servis anına geçeceğim. 3 gün kadar bekletmiş olduğum turşum hazır. Hemen sizler için bir tanesinin kapağını açıyorum. Kapağını açar açmaz şöyle buram buram bir turşu kokusu geldi. Gerçekten canım çok çekti o anda. Attım ağzıma bir tane ama atmaz olaydım. Çünkü ağzım yandı, gözümden yaşlar aktı. Bir yandan meyve suyu, bir yandan yoğurt yedim. Yatıştırmaya çalıştım ama gerçekten inanılmaz acıydı. Mutlaka tarifimi deneyin. Gerçekten mükemmel oluyor. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz tarifimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.